Evet, herkese selamlar. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş, günlerden pazartesi. Bir süreden beri ufak bir rahatsızlıktan dolayı sesimde çatallaşma ya da kalınlaşma olması nedeniyle pek konuşmak istemedim ama biraz atlattık. Umarım üzerimizde kalmaz bu ve bu programlara devam ederiz. Bugün sizlerle aslında kardiyolojide bizim sıkça karşılaştığımız ama halkın belki de çok farkına varmadığı önemli bir ritim bozukluğu ve bu ritim bozukluğunu oluşturabileceği telafisi zor, korkunç e, hasar bırakabilen sorunlardan bahsetmek istiyorum. Atrial fibrilasyon. Atrial fibrilasyon daha çok ileri yaşlarda gözüken, e, oldukça sık karşımıza çıkan ve maalesef ani inmelere neden olabilecek çok önemli bir ritim bozukluğu. Atrial fibrilasyon tedavisinde ve tanınmasında e, son yıllarda inanılmaz gelişmeler yaşandı. E, hani böyle eskiden e, annelerinize babalarınıza sorun, böyle mahallede aniden inme gelen ihtiyar insanlar olurdu. Bir anda işte ona pıhtı atmış falan diye böyle konuşulurdu ve bizim halkımız arasında da inmeden korkmanın e, sanırım bilinçaltına işlemiş önemli nedenlerden bir tanesi bu ani gelen e, inmeler olduğunu düşünüyorum. Bu kişilerin çoğunda bu atrial fibrilasyon dediğimiz ritim bozukluğu var. Saptaması son derece kolay. Bir kişi gerçekten sadece bileğindeki nabızın düzenine bile bakarak anlayabilir. Fakat günümüzde çıkan akıllı saatler de bu atrial fibrilasyonu son derece kolay ve hemen tama yakın diyelim e, saptayabiliyor ya da size en azından doktora yönlendirebiliyor. Belli aralarla kontrol yapıldığı zaman ise E K G'lerde zaten atrial fibrilasyon olduğu rahatlıkla görülebiliyor. Şimdi bizim kalp sistemimizde ileti sistemimiz gerçekten kendine has ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. Harikulade bir sistem. Yani öyle bir şey ki şöyle düşünün, kalp kendi kendini daima çalıştırabilecek bir ileti sistemine sahip. Beyin ölümü gerçekleşmiş bir kişide bile kalp bütün organları besleyebilecek şekilde kendine ait ileti sistemiyle çalışabiliyor. Öyleyse bu mükemmel ileti sisteminin bozulmasının bir takım sonuçlarının olması gerekiyor. Normalde biz sinüs ritmindeyiz. Yani herhangi bir sorun olmayan bir kişinin ritmi sinüs dediğimiz bir odaktan başlıyor. Dolayısıyla biz buna sinüs ritmi diyoruz. Kabaca bizim mottomuz şu: sinüs ritminde doğarsın, sinüs ritminde vefat edersin. Benim de son yıllarda benimsediğim ve kabul ettiğim bir e, gerçek bu. E, bir kişide eğer erken yaşlarda atrial fibrilasyon saptıyorsam, geçmiş yıllarda olduğu gibi atrial fibrilasyonda bırakmayıp mümkün olduğu kadar ritmi düzeltmeye gidiyoruz. Fakat atrial fibrilasyonda ritmi düzeltmeden daha önemli bir problemimiz var. O da bu kişilerin inmeden korunması. Şimdi atriumlar dediğimiz yer kalbin kulakçık kısımları, ventrikül dediğimiz yer karıncık kısımları. Kulakçık kısımları kasılıyor, alt tarafa gönderiyor, alt taraf kasılıyor, vücuda gönderiyor. Üst taraf kasıldığı zaman kanı aşağı gönderiyor ama atrial fibrilasyon dediğimiz durum da kasılmıyor, titriyor. Bunun titremesi e, atrium içerisinde bir yerlerde E, kanın göllenmesine ve dolayısıyla da pıhtı oluşmasına, bu pıhtının da kalpten hareket ederek işte en çok gittiği yer beyin olduğu için inmeye yol açıyor ama daha farklı yerlere de tabii ki gidebilir. Dolayısıyla atrial fibrilasyonda korktuğumuz en önemli akut komplikasyon, istemediğimiz olay yani inmedir. Fakat atrial fibrilasyonu e, başka problemleri de var. Tekrar şu inme mevzusuna geri dönelim. Peki biz hastaları bu inme mevzusundan nasıl koruyoruz şu anda? Günümüzde son derece modern tedaviler var. Eskiden belki çoğunuz biliyorsunuzdur, Coumadin, Warfarin şu anda kullanılıyor. Warfarin dediğimiz bir ilaç var. Bu bin dokuz yüz altmışlı yıllarda keşfedilmiş ve binlerce insanın ama yüz binlerce, milyonlarca insanın hayatını kurtarmış. Gerçekten saygı duyulması gereken bir ilaç. Aslında etkili dozda, tam olması gerektiği dozda kullanılmazsa bir çeşit zehir de diyebiliriz. Ama tam etkili dozunda kullanıldığı zaman da e, dediğim gibi milyonlarca insan hayatını kurtarmış. Halen de günümüzde kullanım alanı var ve yıllarca insanlığa hizmet etmiş. Fakat son yıllarda, son on beş yılda falan geliştirilen e, ilaçlar e, zaman içerisinde neredeyse tamamen atrial fibrilasyon tedavisinde Coumadin'in ya da Warfarin'in yerini aldı. Bu ilaçların farklılığı şu, Coumadin her şeyle etkileşebiliyor. Değerini çok böyle bir range, bir aralıkta tutmamız gerekiyor. Az olacak olursa etki etmiyor. Çok olacak olursa kanamaya bir eğilim oluşturuyor. Yediğiniz, içtiğiniz, aldığınız ilaçlardan etkilenebiliyor. Bu ilaç etkileşime girebiliyor. Değeri azalıyor veya artıyor. Kan düzeyleri azalıyor veya artıyor. Şimdi bu yeni ilaç sisteminde, sistemlerinde ise bunlardan e, tamamen kurtuluyorsunuz. Yeme, içme gibi e, sizi kısıtlayacak bir şey yok. Dahası e, bizim I N R dediğimiz bir değer var. Bu I N R değerini Coumadin kullanan hastaların sık sık kontrol etmesi gerekiyor. E, bu ilaçlarda I N R değerine bakılması da gerekmiyor. E, böbrek yetersizliği olanlarda özel doz şemaları kullanılabiliyor ama onun dışında e, çok ileri yaşlarda bazı durumlara dikkat ediyoruz. Daha önce kanama geçirenlerde bazı durumlarda dikkat edebiliyoruz. Hekiminiz zaten size onlara söyleyecektir. Dediğim gibi inmeden korunmak son derece artık günümüzde kolay. Yeter ki bu konuda biraz uyanık olalım. Ritmimizi ara sıra kontrol edelim. Hatta artık tamamen dijitalleşiyoruz. Dijital saatler mümkünse kullanın. Onlar zaten bunu saptayabiliyorlar. Eğer ritminiz atrial fibrilasyondur derse o zaman kardiyoloğa gitmemiz gerekiyor. Şunu şöyle biraz bir düzeltelim. Evet. <clears throat> Şimdi atrial fibrilasyonun öneminden birazcık bahsettim herhalde. Bir başka önemli durum daha var burada. Ve dediğim gibi atrial fibrilasyon istemediğim bir, istemediğimiz bir ritim. Sinüste doğarsın, sinüste ölürsün gibi bir mottomuz var. E peki ne yapalım biz bu insanları böyle bırakalım mı? Hayır. Günümüzde bu ritimle alakalı da tedaviler son derece ileri aşamalara geçti. Geçmişte bu ritmi tutmak için bizim kullandığımız e, antiaritmik ilaçlar vardı. Fakat bunların uzun vadeli kullanımları bir takım sorunlara yol açıyor.
Çok uzun vadeli kullanamıyoruz. Pek çok kişide yan etkiler gözlemleyebiliyorduk. Ee, şimdi ise şimdi akut dönemde geldi bir hasta. Tabii hemencek ablasyon yapalım demiyoruz ama kardiyoversiyon dediğimiz bir çeşit şok tedavisiyle hastaların ritmini düzeltebiliyoruz ve bir sürü hastaları ilaçtan takip edebiliyoruz. Benim de atrial fibrilasyon için şöyle bir e, yine bir başka mottomuz daha var. Bir kişi bir kere atrial fibrilasyon atağına girmişse evet A F ablasyonuna göndermek için e, bu tek sayı bir kere girmesi az ama ikinci kez girmişse e, bu da çok diyoruz. Artık o kişi de bizim bir ablasyon tedavisi dediğimiz tedavileri göz önüne almamız gerekiyor. Ablasyon tedavisi dediğimiz şey ise bu atrial fibrilasyonun patogenezinde yani oluşum mekanizmalarından yola çıkarak geliştirilmiş olan tedaviler, muhteşem tedaviler, muhteşem teknolojiler. Gerçekten e, insan sağlığı için bence çığır açan tedaviler. Bayılıyorum yani bu tedavilere. Bunun da bir takım şeyleri var, yöntemleri var. Radyo frekans yöntemleri kullanılabiliyor veya soğuk ablasyon yöntemleri kullanılabiliyor. Şimdi pulse wave dediğimiz daha başka yöntemler de geldi. Bunlar deneniyor. Kişiye göre, duruma göre farklı yöntemler tercih edilebilir. Birbirlerine böyle çok biri öbürüne çok belirgin bir üstünlük e, göstermiyor ama bazı hastalarda bazısının tercih edilmesi e, daha uygun olabilir. Neyse, ablasyon tedavisi klinisyen ve hastanın durumuna göre seçilecek olan bir tedavi. Sadece böyle bir tedavi olduğunu söyleyebilirim. Eğer çok ileri yaşta bir atrial fibrilasyon hastası değilse ben genelde hastaları bu konuda bilgilendiriyorum artık. A F ablasyonu benim için e, son derece önemli. Çünkü biz hastayı inmeden koruyor olsak bile atrial fibrilasyonun devam etmesi kalbin kendine ait mükemmel mimari yapısını zaman içerisinde bozuyor. Atriumları yani kulakçıkların genişlemesine, e, kapakçıkların bozulmasına ve yetersizlikler gelişmesine yol açıyor. O muhteşem mimari zaman içerisinde farklı bir hale bürünüyor. O yüzden bizim kalbimizin o yapısının bozulmaması ve o kompakt yapısının daima devam etmesi çok önemli. Üstelik atrial fibrilasyon hastalarında e, bu kan inceltici özel ilaçları kullansak bile ki biz bunlara DOAK e, diye söylüyoruz. Şu anda piyasada oldukça fazla var. E, çok rahat bir şekilde hastalara ulaşılabiliyor. Belki rapor çıkartmakta biraz zorlanılabilir ama dediğim gibi kardiyologlara ulaşmak Türkiye'de oldukça kolay. E, bunu yani takip edin ve isteyin. Bu tedavileri alsa bile bu kişilerde e, bunama oranlarının sinüs ritminde olan kişilere göre biraz daha fazla olduğu gözlemlenmiş. Bu bence çok e, şaşırtıcı olmayan bir sonuç. Evet, büyük inmeleri e, elbette ki koruyor.
E, insanların böyle yaşam e, kısıtlayıcı durumlara girmesini engelliyor ama işte ne bileyim çok uzun zaman devam edecek olursa hem kalbin yapısını bozuyor hem bunama riski artıyor. O yüzden imkan varsa ablasyon tedavilerinin de masaya getirilmesi, hastayla konuşulmasını öneriyorum. Ama ileri yaşlarda, ileri geriatrik hastalarda veya kırılgan dediğimiz e, çok komorbiditesi olan hastalarda bazı işlemler yarardan çok zarar getirebilir. E, o kişilerin patolojik durumlarının kendilerine göre bir çeşit fizyolojiye dönüştüğü durumlar oluşabiliyor. O yüzden e, hasta bazında değerlendirmek önemli. Böyle genç, orta yaş, hafif orta ileri yaşlarda çok e, seksen üzerine çıkmadığımız sürece, yetmiş beş duruma göre değişiyor. Çıkılmadığı sürece e, ablasyon tedavileri de masaya gelebilir. E, basit tedaviler e, etkin sonuçlar doğurur. Dediğim gibi ablasyon olmasa bile bu kişilerde kan inceltici tedavilerin kullanması o kişileri inmeden koruyacaktır. O yüzden lütfen takiplerimizi yaptıralım. Özellikle belli bir yaştan sonra belli aralıklarla en azından E K G'mizin çekilmesi bence çok önemli. E, bu konuyu daha ilerleyen zamanlarda tekrar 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 üzerinden geçeceğim. Yani bir kere konuşmanın bir anlamı yok. Ee, hep hatırlatmak gerekiyor. O yüzden böyle ilerleyen zamanlarda da kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.